Herkese merhabalar. Sıfırdan profesyonelliğe Excel derslerimizdeki yolculuğumuza devam ediyoruz. Bugün görünüm penceresini işleyeceğiz. Görünüm penceresinde normal görünüm, sayfa sonu izleme, sayfa düzeni, yeni pencere açma, pen, açtığımız pencereleri yerleştirme ve bölmeleri dondur işlemlerini göreceğiz. Belki buradaki en önemli başlığımız bölmeleri dondurma işlemi. Bölmeleri dondurma işlemini ayrı bir ders olarak da yapabilirdik. Fakat kısa olur diye ben bütün görünüm fonksiyonlarını beraber işleyelim ama bölmeleri dondur fonksiyonunu kesinlikle bilmemiz gerekiyor ve çok önemli bir bölümü oluşturuyor. Bugünkü dersimizle beraber derslerimizde yeni bir bölüme başlıyoruz. Artık her derste bir ödev konusu vermeyi düşünüyoruz. Aşağıya açıklama bölümüne ekleyeceğimiz bir dosyada hem ödeviniz hem de ödevinizi uygulayacağınız bir sayfanız yer alacak bir listemiz var. Ödevleri de orada bir dahaki dersimize kadar yaparsanız biz de diğer dersimize başlarken hemen orada verilen ödevleri burada tekrar uygulayacağız hızlı bir şekilde ve ondan sonra tekrar dersimize geçeceğiz. Bakalım bir de böyle bir uygulama yapmış olalım. Hem de öğrendiğimiz konuları pratiğe geçirme imkanı bulmuş oluruz diye düşünüyoruz. Açıklama bölümündeki linkten bu dosyayı indirebilirsiniz. Hemen dersimize başlayalım. Normal görünüm bu şekildeki normal görünüm, yani her zaman ilk açıldığında genel olarak başlayan görünümdür. Sayfa sonu izleme ise sayfa sonu sınırlarını rahatlıkla görebileceğimiz, evet, sayfa sonu izleme. Sayfa sonu izlemede mavi çizgilerle gördüğünüz gibi sayfanın sınırları bellidir. Siz burada işlem yaparsınız. İsterseniz burayı büyüterek e, çalışabilirsiniz. Şuradan isterseniz bir de buradan deneyelim. Bakın şunlar bizim sayfa son, e, sınırlarımızdı. Aynı şekilde bunu bu şekilde sayfa sınırlarını görerek çalışmalarınızı devam ettirebilirsiniz. Böylece dersiniz ki ben hemen şurayı küçültürsem, burayı küçültürsem hepsi beraber direkt bir sayfaya sığabilir diyebilirsiniz. Sayfa düzeni de şu az önce açtığımız gibi bizim sayfa çok fazla sayıda sayfamız varsa eğer o sayfaları rahatlıkla acaba nasıl diye yerleşimini görmek için bir görünüm şekli Excel'in bize sunduğu bir imkan. Küçük şekilde aslında küçük hale getirilmiş bir sistem. Sadece hızlı bir şekilde görünüme geçiş yapmamızı sağlayan bir özellik. İsterseniz şuradan özel görünümlerde ekleyebiliyorsunuz.
Şu bölüm gördüğünüz gibi bir şeylerin görünüp görünmemesiyle alakalı. Şurada cetvelimiz var. Cetvel işareti olduğu zaman cetvelimizi işaretini kaldırırsak artık orada cetvel gözükmez. Şöyle gösterelim isterseniz. Cetvel. Bakın cetvel gözüküyor. Bu Word'de daha çok yaygındır. Word'de mutlaka cetvel e, olması avantajlıdır. Fakat Excel'de bizim kutucuklarımız olduğu için zaten çok ihtiyaç duymuyoruz. E, ama bazen olur, oradan ayarlamak isteyenler için böyle bir imkan vardır. Kılavuz çizgileri tabii daha önemli bizim için. Kılavuz çizgileri olmazsa şöyle yapalım. Kılavuz çizgi, kılavuz çizgileri dediğimiz şey şunlardır. Yani bunlar olmadığında bizim işlem yapabilmemiz daha zordur. Özellikle yeni sayfada bunu daha çok rahat görürsünüz. Şunun olmadığını düşünün. Böyle önünüzde kılavuz çizgisi olmayan bir dosya olur. Bunda çalışmak daha zordur. Bu formül çubuğu, bu formül çubuğuyla daha girmedik biliyorsunuz derslerimizde biz. Ama gelecekte çok önemli bir şey ifade edecek. Ama kullanmadığınız sürece bunu görmek istemeyip genişletelim isterseniz bunu da kaldırabiliyorsunuz. Başlıklarda şu A, B, C, D rakamları ve sayıları da isterseniz buradan gözükmesin deyip kaldırabilirsiniz. Evet. Genel itibariyle bunlar bizim üçü de işaretli olur ve lazım olur. Gelelim şuradan şimdi şu diğer fonksiyonlara. Yakınlaştır işlemi. Mesela şu bu şekildeki bir işlemde biz e, küçük, şöyle diyelim, bu şekilde küçük e, ne yapacağız? Şuraya gideceğiz. E, işte ayarlamaya çalışacağız. Onun yerine hemen yakınlaştır tuşuyla buradan da ayarlayabiliyorsunuz. Kaç yapmak istiyorsanız yüzde yüz diyorsanız yüzde yüz yapabiliyorsunuz. Veya yüzde yirmi beş, yüzde elli kaç da diyorsanız seçimi sığdır da diyebilirsiniz. yüzde iki yüz de yaptırabilirsiniz. Bu şekilde isterseniz yüzde yirmi beş de yaptırabilirsiniz. yüzde yüz tuşu da size kolaylık olsun diye hemen basıp hiç uğraşmaya gerek kalmadan yüzde kırk dokuz, yüzde kırk sekiz olmadan hemen yüzde yüz olsun diye e, görünüm sekmesinin altında bunu da size kısa yol tuşu olarak eklemişler. Seçimi yakınlaştır isterseniz bunu, bu seçimi yakınlaştır tuşu da sizin seçtiğiniz yeri yakınlaştırırsınız. Yani e, normal belge değil, mesela sadece şurayı diyorsunuz, burayı biraz daha yakınlaştır diyorsunuz ve sadece seçtiğiniz bölümü biraz daha yakınlaştırmış oluyor. Mesela sadece şu birinci satırı seç desek sadece birinci satırı daha çok yanaştıracaktır. Buradan hemen yüzde yüz deyip sadece şuraya bakmak istediğimizde çok küçük bir şey yazılıdır. Bu şekilde sadece o bölümü, seçtiğiniz bölümü yakınlaştırabiliyorsunuz. Evet, yeni pencere. Bu yeni pencerede önemli bir bölüm. İsterseniz bu pencerede Ee, yani aynı dosyayı iki farklı pencere olarak görmek istiyorsunuz. Birinde birinci sayfayı, birinde diğer sayfayı göreyim istiyorsunuz mesela. Bunun için hemen yeni pencereyi açıyorsunuz. Aynı pencereyi size başka bir yerde açıyor. Peki farklılık oluyor mu? Evet, farklılık oluyor. Bakın yeni açılan pencerede bizim birinci penceremizde sığdırma bölümü bu şekilde bırakmıştık. Fakat ikinci bölümde yüzde yüz şeklinde getiriyor. Yani bütün sayfaları yüzde yüze dönüştürerek getiriyor. Bakın burada bizim yüzde yüz değil ama aç, yeni açılan penceremizde aynı sayfaya baktığımızda o yüzde yüze gelmiş gözüküyor. İki tane pencere açtık veya daha fazla pencere açtık. Bunları bir oraya bir buraya bir buraya bir buraya gitmektense biz hemen aynı e, yan yana açılsın dediğimizde bu pencereleri yerleştir şeklinde kullanabiliyoruz. Şimdi burada çeşitli seçenekler var. Onun için birkaç tane daha aslında buradan yapalım. Ondan sonra e, tekrar birkaç tane daha açıp ona da bakarız. Önce iki tanesini, iki tane Excel nasıl oluyor görelim. Mesela döşe seçeneğini yaptığımızda yan yana ikisini getiriveriyor. İki tane Excel'i yan yana açmış ve siz buradan bu ikisi arasındaki farkları, bakın aynı dosyamız, bunlara birbirlerini kontrol edebiliyorsunuz isterseniz. Evet, sadece geçişlerde bir kere fazladan basmanız gerekiyor. Onu da unutmayın. Evet, şurayı düzeltelim. Buraya bizim küçük bir kızımız var. Orayı değiştirmiş. Bakın ben bunda değiştirdikçe fark ediyorsanız güzel olmuş. İyi ki yapmış. Varmış bir hikmeti. Ben burada değişiklik yaptıkça aynı şekilde burada da değişiklik oluyor. Çünkü zaten aynı dosya. Bakın ben buraya, ben şu anda bir tarafa yazıyorum sadece. Ben bir tarafa bir şeyler yazdıkça diğer tarafa da aynen yazıyor gördüğünüz gibi. Evet, mesela şu Trabzon'u değiştirelim desek buradan. Bakın sildim, silindi hemen. İki tarafta da ve buraya kendim Sivas yazsam orada da aynı şekilde yazmış oluyor. Çünkü zaten ikisi aynı dosya ve ama böyle çalışmak bazen inanılmaz rahatlatıyor. Kesinlikle bunu unutmamanızı tavsiye ederim. Eğer Excel'de çok işiniz varsa ve Excel'de çalışıyorsanız bu sizi çok rahatlatacak bir özelliktir. Zaten Excel'de devamlı çalışıyor olanlar bunu bilir ama yeni başlayacak ve bundan sonra Excel'de çalışacaksanız bu sizin için önemli bir bilgidir. Evet, yine ben şunu büyüteyim. Ona göre bakalım. Evet, şuradan yerleştir bölümünden bir de bunu isterseniz yatay da yerleştirebiliyorsunuz.
Yatay yerleştirelim dediğinizde biri altta, biri üstte. Aynı işlemi burada da sırayla gidebiliyorsunuz. Bu biraz daha zor ama bazı bazen de oluyor. Geniş ekran görmek istediğiniz şeylerde bu sefer e, daha kolay olabiliyor. Evet, geçiyorum. Bir de basamakla var. Bu basamakla da diyeceksiniz ki nedir? Bu basamakla hemen alt alta şöyle sıralıyoruz. Siz böylece onları görebiliyorsunuz. O büyüklüklerinde siz kendiniz de ayarlayabiliyorsunuz. Şimdi bir tane daha Excel açacağım ben müsaadenizle. Evet, şimdi buradan geleyim görünüme tekrar tümünü yerleştir. Döşe diyorum. Bir de üçlü görelim. Bu şekilde kendi stiline göre buraya bir tane, buraya bir tane, bir tane de yanına açtı. Dikey yerleştir diyeyim hemen. Tümünü yerleştir. Yatay yerleştir öncesinde o var, onu diyelim. Üç tanesini bu şekilde yerleştirdi. Dikey yerleştir dediğimizde üçünü yan yana yerleştiriyor. Gördüğünüz gibi yani demin yaptığım işlemden anlamışsınızdır. En kolayı aslında dikey olarak çalışmak. Evet, şunu tekrar büyütüyorum. Gelelim şimdi en önemli bölüme. Şimdi adı, ili, branşı, sınav puanı, durumu ve mezuniyetini soruyor. Şimdi biz burada yavaş yavaş inceliyoruz. Diyoruz ki Hasan var, Nilüfer var, Özcan var işte on üçüncü satırda, on yedinci satırda Rasim var, on sekizde Hasan var. Samsun'dan kazanmış. Sonra devam ediyoruz. Efendim yirmi beşe geldik. Ya bu adıydı, bu iliydi. Bu neydi ki bu acaba? Hangi, ne yazıyordu bunun başında? Yani başlık gitti. Başlık gidince biz burada zor durumda kaldık. Biz başlığın devamlı görünmesini isteriz böylesi çalışmalarda. İşte o zaman siz burayı işaretleyip BÖLMELERİ DONDUR dediğinizde bakın üç tane seçenek açılır. Çalışma sayfasının kalanı kaydırılırken seçilen satır ve sütunları görünür durumda tutar. iki. Üst satırı dondur. üç. İlk sütunu dondur. Yani ben eğer bu şekilde seçtikten sonra eğer üst satırı dondur dersem bakın şimdi ben ne kadar aşağıya doğru gidersem gideyim o ilk baştaki satırımız orada kalıyor. Dolayısıyla ben her zaman için burada ne yazanın hemen ne olduğunu görebiliyorum. Aynı işlemi sütun içinde yapabiliyorsunuz. BÖLMELERİ DONDUR, üst sütunu dondur. Bakın bu sefer de bu tarafa doğru gitsem ben gördüğünüz gibi adı şeyde kalıyor. Bu genelde buraya bir, iki, üç, dört yazdığımızda daha e, anlaşılır olacaktır. Böyle bir yapsak.
Sonra desek ki sen burada kal desek, bölmeleri dondur, ilk, ilk sütunu dondur. Bakın kaçıncı sıradaymış. Bunu rahatlıkla her zaman görebileceğiz. Şimdi peki ben ilk beş satır gözüksün istiyorum, yapamaz mıyım? Tabii ki yaparım. Çok basit. Siz bunu istediğiniz yere koyabilirsiniz. İstediğiniz noktada hangi hücreyi seçerseniz artık orası sizin için bir ölçüdür. Bakın bölmeleri dondur. Şu anda bölmelerimiz olduğu için çöz dedik. Bölmeleri dondur. Bakın şimdi bundan sonra ilk beş satır artık sizin için donmuş vaziyette ve ilk üç sütunda sizin için yine aynı şekilde her zaman görünür vaziyette kalıyor. Peki dondurma işlemini yok kaldırmak için ne yapıyoruz? Yine bölmeleri donduru tıklayıp bölmeleri çöz diyoruz ve bütün bölmelerde gitmiş oluyor. Evet, bu bölüm çok kullanacağınız bir bölümdür. Bir de şurada şu kaldı, onu da hemen şey yapalım. Böl diyoruz. Belgemizi biz bu şekilde ikiye bölebiliyoruz. Evet, bir bunda pencereleri, bölmeleri dondurduğumuzda arada arada kalan bazı şeyleri yapamıyoruz ama bu şekilde böl dediğimizde o arada görmek istediğimiz şeyleri de yapabiliyoruz. Bu da yine Excel'in bize sunduğu bir imkan. Evet, istersek burada gizle diye bir seçenek var. Penceremizi gizliyor. Gizleyince, gizle tuşuna basınca hemen kayboldu. Neden? Çünkü gizledik yani. Bu pencereyi gizlemiş oluyor buna basınca. Ee, göster deyince de o göstermeyi istediğimiz şeyi tekrar gösterebiliyor. Bir kere daha şöyle yapalım. Bakın gizle dediğimizde hemen gizlemiş oluyor. Göster deyince de göstermiş oluyor. Böyle kaldırıyorum. Evet, yan yana deyip yan yana görüntüle seçeneğini seçtiğimizde zaman uyumlu kaydırmayı da seçersek eğer, o zaman iki dosyamız arasında tek mouse'la ikisini birden hareket ettirebiliyoruz. Bakın aşağıya doğru aralarındaki farkı var mı yok mu diye daha kolay bir şekilde inceleyebiliyoruz. Aralarında fark varsa hemen gelip orayı değiştirebiliyoruz. Sonra devam ediyoruz. Yaptığım işlem sadece mouse'un üstündeki tekerleği aşağıya doğru çevirmek veya yukarıya. Evet, gördüğünüz gibi. Evet, bir de burayı büyütelim hemen. Şurada son tuş var, onu da gösterelim. Pencerelerde geçiş yap dediğimizde eğer çok Excel'ler varsa başka bir yere dışarıya çıkmadan hemen buradan bir ona bir ona geçiş yapabilirsiniz.
Makrolarla alakalı burada bir de makro göreceksiniz. Bu ne diyeceksiniz? Bu makrolarla alakalı daha sonra ilerleyen derslerimizde başlı başına bir ders yapacağız. Çünkü bu makro meselesi yine Excel'de çok büyük kolaylık sağlayan bir özellik. Fakat bu biraz daha e, özellikleri, bazı özellikleri öğrendikten sonra yapmak daha faydalı olacaktır. Onun için ayrı bir ders yapacağız. Evet, bugünkü dersimizde sonuna geldik. Videomuzu beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Klişe sözünü tekrar hatırlatıyoruz. Hoşça kalın.